Arkadaşlar merhaba. Bu videoda ekiple Minecraft Bed Wars oynuyoruz ve bu izleyeceğiniz oyun bugüne kadar atılmış en iyi Bed Wars bölümü. Normalde videolardan önce alırım girişlerimi ama bunu videoyu çektikten sonra alıyorum çünkü gerçekten mükemmel bir maçtı. Aksiyonu iliklerinize kadar hissedeceksiniz. Videoya geçmeden önce sizlerden 10.000 like bekliyorum Bed Wars'un devamı için. Ayrıca abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca canlı yayınlara başladım. Her gün YouTube'da 19.30'da canlı yayında olacağım. Bugün de yayındayız ve önce ekiple Minecraft oynayacağız. Sonra beni delirtecek bir çıldırtma oyunu olan Baby Steps adlı bir oyuna geçeceğim. Oradan sonra da Who's at the Door isimli bir korku oyunu oynayacağız. Hepinizi bu akşam 19.30'da canlı yayına bekliyorum. Kesinlikle orada olun, bu eğlenceyi kaçırmayın. O zaman sizi dünyanın en iyi Bed Wars videosuyla baş başa bırakıyorum. Bed Wars!
3v3 mü oynayacağız Berat?
Evet, 3v3 oynuyoruz.
Ya
Yanımıza bir tane rastgele bir adam alıp 4v4 girsek nasıl olurdu?
Hayır, 4v4 zor oluyor zaten, en son videoda 4v4 oynamıştık ve bayağı zorluydu arkadaşlar.
Oo. Bura ne?
4v4 zor oluyor. 3v3 daha basit. 4'te çünkü öküz gibi saldırıyor ya insanlar.
Üçümüz varız sadece.
Aa bak, bu arada ben Cengiz Han kostümüyleyim burada.
Üçümüz.
Bana bak, ben Şire'yim.
Sen Shrek'sin.
Bana bak. Moğol serisinden.
Oo.
Laz'ın yeni bölümüne de spoiler olsun bu. 4. bölüm Cengiz Han kostümüyle olacağım. Bir aksiyonlarım olacak. Spoiler veriyorum. Laz telif atmasın.
Ya dur spoiler'ı dur.
Bir de bizim kafamızda değişik şeyler var. İki Moğol olarak Laz'ın serisi spoilerı. Sait'in yaptığı bütün binaları, Laz'ın yaptığı bütün binaları yakacağız. Çünkü biz Moğoluz.
Abi dur dur dur, telif yiyeceğiz.
Dur oğlum ne diyorsun ya?
Telif yiyeceğiz abi, söyleme her şeyi ya.
Gizli bilgi, gizli bilgi.
<laughs> Map'imiz güzel bir map'e benziyor.
Söyleyelim önce.
Bu map'te daha önce oynadık mı ya? Oynadık oynadık oynadık, hatırlıyorum bu map'i.
Oynamışızdır da.
Bayağı eski bir map bu.
Enzel elmasa gidiyor.
Ben yatakçıyım.
Sen
Lan bir şey diyeceğim.
Seviyorum.
Bu takıma gelenlerin, oyuna gelenlerin isimleri neden böyle garip garip gözüküyor?
yatakçısın.
Sizler öyle mi?
Belli bir ranktan sonra gözükmüyor muydu?
Evet, biz çok Ultra Pro liginde oynadığımız için şu an isimlerini göremiyoruz kimsenin.
Ben 500 kill almışım Berat bu zamana kadar Bedwars'ta.
Oha.
Saydın mı? Saydın mı lan?
Bak saymadım ama gösteriyor.
Buna şey geldi, Türkçe desteği geldi biliyorsun değil mi? Türkçe yapabilirsin.
Nasıl yapıyoruz? Slash language
Yaptım ben. Lane.
Türkçe oluyor valla. Ben Türkçe yaptım rastgele.
Turkish. Aa, Türkçe yaptım şu anda oyunu.
Aa gel geri
Evet.
Evet.
gel geri gel geri.
Oha, bunu bilmiyordum.
Ha, oraya mı gidiyoruz?
Güzel oldu. Teşekkürler teşekkürler.
Abi Türkçe yapıyorsunuz zaten oyunu.
Hemen.
Ben 2 yıldır öyle oynuyorum.
Sado, sen bence ortaya git. Ben yatağa kaplıyım.
Ben ortaya gidiyorum direkt.
Enzel sen sağa sola oralara git. Elmasa.
Sağa sola <laughs> sağa sola bir yere git. Ben 2 tane altın külçesi bıraktım.
Sağ solu kes.
Gidiyorum beyler ortaya.
Vay be.
Aa, o kadar yani.
Oğlum biri düştü.
Düşsün. Çok önemli değil. Yatağı var. Geri doğar. Ya bu hızlı hızlı yol çekenler var ya.
Düşen düşen abi.
Çok özeniyorum onlara Berat. Nasıl yapıyorlar? Kaç yıldır oynuyoruz yapamıyoruz hala.
Onu hiç alıştırma yapmıyoruz ki.
Lara.
Elmasa çektim. Elmas kısmına çektim. İki tarafa elmasa çekersek riske atar.
Adamlar çekecek zaten sen çekmezsen. Ben ortaya girdim bu arada beyler.
Eyvah çekemedi. Yetmedi.
Kimse var mı? Kimse var mı? Yokken ben zümrüt alıyorum.
Abi Zümo al, Zümo al.
Geliyorum.
Bak hızlıca taktiğimizi uygulayalım mı Sait? Süt invisibility.
Olabilir. Ben bir tane zümrüt aldım. Bir tane daha almam gerekiyor ama değil mi?
Evet, iki tane alman lazım.
Boş geçmeyelim. 2.
Oğlum adam çıktı benden önce şeye.
Başka alan var mı acaba?
Tamam.
Aşağı düştüm ben ya.
Buraya adam geldi bu arada. Ortada keseceğim onu inşallah. Dehşetül vahşet bir şekilde AFK adam kesiyorum.
Hadi biraz daha.
Kestim. İnşallah ölmem.
Adam AFK kesiyor abi.
Abi ben AFK keser. Abi bir tane daha zümrüt geldi onunla. 4 zümrütle geleceğim ben inşallah.
Adamsın lan, gel Sait.
Oğlum ben elmas yerine gittim.
Ortada dönüyorum. Adam geldi beni kesmeye. Kestim, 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 kestim.
Sait gel, koş buraya. Adam çalışıyor.
Ama ve lakin adamlar bir daha geliyor beyler. Bu zümrütü alıp koşarak gelmem lazım. Berat yardım etmen lazım. Berat adam geliyor.
Kanka nasıl yardım edeyim?
4 zümrütüm var. Beyze koşuyorum.
Koş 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 koş.
Adamlar gelirse aşağı atacağım zümrütü. O dereceyim yani.
Arkanda kimse yok, arkanda kimse yok, gel. Devam et.
Adam kestim.
Geliyordur, geliyordur. Bak.
Adam kestim.
Of, 4 tane zümrüt şey aldım Berat.
Devam et sen.
Çok iyi değil mi? Hemen elmas set çekiyor.
Çok iyisin valla. Hayır hayır hayır, koysana koysana, iki tanesini sandığa koy. Ben hemen invisibility, hemen bir operasyon çekeceğim abi.
Al hepsini koydum bak işte. Bak ben böyle bu game. Adam geliyor mu?
Vay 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 vay. Bugün hızlı oynuyoruz abi. Hemen şuradan girelim sütümüzü ve görünmezliğimizi alalım.
Adam geliyor, adam geldi, adam geldi, adam geldi, adam geldi, adam geldi, adam.
Nereye geldi?
Adam mı? Adam geldi, adam geldi. Bizi saldırıyorlar, bizi
Bize Beyze gelin.
Hemen şuraya koyuyorum.
saldırıyorlar. Saldırıyoruz, saldırıyoruz.
Beyze gel, Beyze gel, Beyze gel, Beyze gel. Ben yukarı çıktım. Şimdi ağzına vuracağım onun.
Abi.
Gel gel hadi. Gel hadi, gel hadi. Hadi.
Hayırdır lan siz ke?
Hadi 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 hadi.
Hayırdır lan? Hayırdır oğlum?
Hadi hayırdır oğlum, hayırdır lan.
He sıfır can.
Kestim kestim Berat, kestim.
He nüb nüb nüpsünüz oğlum.
Burada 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 Berat, burada.
Nüpsünüz lan nüpsünüz. Hadi hadi.
Berat bak zümrüt varsa üstünde öldürürüm.
Hadi vur bunu vur bunu. Gel lan buraya.
Berat onu da ben kestim herhalde.
Adamsın, çok iyisiniz. Çok iyiyiz.
4.
Eğer ben sandığa elmas koydum. Elmas koydum.
Biz bir...
Oradan elmas alın.
Tamam, çok iyi abi. Abi sol tarafa da elmas çeker misin?
Abi elmasla Sado sen elmasla ilgilenebilirsin istiyorsan.
Bak hadi çok güzel bir oyun çıkartıyorum. Tamam, elmasla ilgileniyorum hemen.
Bir şeyler al.
Elmas 3 tane. 3 taneyle çok bir şey alınmaz. Sol tarafa da yol çek.
Trap alabilirsin, trap alabilirsin şu anlık.
Trap iş yapmaz da biz şey alabiliriz.
Yapar, yapar. İş yapacak.
Sağdaki elmas yerine gitsenize. Ben büyük bir hata yaptım.
Tamam, bir tane trap aldım beyler.
Tamam, trap iyidir abi. Ya mavi gelme, mavi geliyor, mavi geliyor. Sado Sado Sado, üzerim çok dolu, üzerim çok dolu, geri dönüyorum.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Enzel, Enzel koş, bir şeyler yap.
Geldim. Nerede?
Orada abi bak, yukarıda.
Sen dikkat et, onu aşağı atacağım ben.
Üf.
Vur ona hadi be. Tamam sen orada kal, ölme.
Düşer düşer düşer.
Adam saldırıya geldi.
Lan tuzak harekete geçti.
Trap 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 trap.
Kanka öldürmeyin beni.
Tamam, sakin.
Kırmızılar geliyor, kırmızılar geliyor, kırmızılar geliyor, kırmızılar geliyor.
Gelsin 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 gelsin.
Gelmeseler daha güzel.
Nereden geliyor sen onu söyle.
Kanka trap aldım.
Oğlum adam beni aşağı düşürdü. Çok güzel düşürdü.
Mavi geldi.
Elmas yerinden geliyorlar.
Abi gelmeyin ya. Şu an
Ben biraz geliştireyim kendimi artık ya.
Aşağı düşüremedim. Beyler
şunu buraya atıyorum hemen.
Yeşil geliyor, yeşil geliyor. Soldan yeşil geliyor.
aşağı düştü mavili. Beyler yardım edin.
Abicim.
Trap alsam mı bir tane daha Berat? Bir tane daha trap alıyorum.
Şu an ben aldım, ben aldım, ben aldım trap.
Soldan yeşil geliyor. Yeşili görmediniz. Yeşil geliyor.
Yeşil geliyor.
Abi bize niye geliyor bunların hepsi ya? Bizim ne günahımız vardı?
Abi alev topu alabiliyor musun Sait? Enzel.
Alamıyorum. Yetmiyor.
Yeşil geldi. Alamıyorum. Sandıklara bak. Sandıklarda bir şeyler var.
Malzeme lazım. Malzeme lazım yok. Alamıyorum. Beyler gelince söyleyin adam. Çıkacağım buradan. Tamam.
Tamam, şu anlık safe'iz.
Bir tane alev topu aldım.
Abi ben ortaya gidiyorum artık. Mavilere gireceğim.
O ortaya git zümrüt al ya da adamları alırsak daha iyi olur şu an.
Tabi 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 tabi. Maviyi almamız lazım.
Kırmızı geliyor, kırmızı geliyor, kırmızı geliyor. Ben yeşili tutuyorum. Siz kırmızıyı tutun.
Nereye geliyor?
Abi Sait sana kaldı kırmızı. Sana kaldı kırmızı. Ben harekete geçiyorum.
Kesiyor geliyor. Beni keserse gider yatak.
Ya bir şey base gitti.
Beni keserse yatak gider.
Kırmızı girdi. Yeşil de giriyor. Yeşil girecek şimdi.
Kestim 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 onu.
Kestin mi?
Yeşil girecek, yeşil girecek.
Ona da bir alev topu attım. Düşürdü mü? Düştü mü?
Hop buraya giremiyorum.
Düşürdüm. Of.
Düştü.
Oğlum ne oynuyorum lan? Kaç kilim var?
Lan buralara giremiyorum.
7 kilim var.
Oğlum benim inviz boşuna gitti.
Enzel elmasa git ya Berat, ne yaptın?
Neyse.
Elmasa gidiyorum. Siz yeşil tarafını tutun.
Adam geldi.
Yeşil tarafı bize saldıracak.
Adam geliyor.
Yeşile bakın, unutmayın.
Abi hepsi gelecek bize. Biz ne yapacağız beyler? Bir tek başıma savunamam ben ha. Sağdan soldan gelirler.
Geliyorum ben, base'e geliyorum. Sağdan gelmeyecekler.
Aldım.
Mavi geliyor, mavi geliyor, mavi geliyor. Ortadan mavi geliyor.
Gördüm, farkındayım.
Evet, maviye dikkat edin.
Farkındayım. Şimdi alev topu alacağım. Kafasına atacağım.
Mavi girdi, mavi girdi. Şey yıkıyor.
Tutun abi maviyi.
Tam kesiyorum onu. Kestim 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 beyler, sakin.
Süpersin. Koru burayı, koru burayı.
Biri geldi, biri geldi, biri geldi, biri geldi.
Kırmızı girdi.
Kesiyor, kesiyor, kesiyor.
Koruyun.
Yatağı kırdı, yatağı kırdı neredeyse. Kırdırma, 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 kırdırma. Kestim onu.
Çok iyisiniz abi, çok iyisiniz, çok
Süpersin.
Kesemedim.
iyisiniz.
Yeşil geliyor bu. Yeşil geliyor bu.
Alev topunu kafasına attım, öldürdüm. Of oğlum 9 kilim var Berat.
Abim 8 zümrüt getirdim. Çok iyi bu arada.
Oha! Versene bana birazını.
Depoyu savunun, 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 savunun.
Dur.
Berat.
2 tane aldım, 8 zümrütü attım içeri.
Tamam, ben bir kendimi güçlendirmem lazım çünkü beyler.
Biri mi geldi? Ses mi geliyor?
Beyler.
Evet, bir şeyler var.
Beyler elmas lazım bize, elmas.
Yok.
Trap alın bir de elmas getirin.
Tamam, bu bizim kendi sesimiz.
Ben bir trap alıyorum, elmas getirin. Koşun.
Abi şu an dur, elmas değil şu an.
Enzel elmasa git. Zırhımızı güçlendirelim.
Yeşil geliyor oğlum. Ne elmasa gideceğim? Yeşil saldırıya geçti.
Güçlendirelim baba kendimizi. Alev topu alalım.
Oğlum o şey uzaktan şey sıkıyor adam. Uzaktan patlatıyor, uzaktan patlatıyor.
Tam yatağı kapat, yatağı kapat. Abi her yerden adam geliyor şu an. Ne yapacağız ki?
Oğlum niye bize saldırıyorlar hepsi?
Abicim gidin birbirinizle oynayın lan.
Bekle bekle, mavi geldi. Nerede mavi?
Yeşil üstümüze atlayacak.
Ya, yeşilin şeyini kırsana Berat.
Kıramıyorum.
Kırıyorum ben.
Lan oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Niye hepsi bize geliyor? Yeter.
Kırdım. Kırdım, düşecek. Düşecek.
Mavi geldi, mavi geldi, mavi geldi.
Lan gerizekalı. Tahta kılıcıyla geliyor ya.
Ya baba ben anlamadım şimdi. Alev topu alıyorum, bekleyin. Kafasına atacağım onun. Abi bunlar bize niye saldırıyor ya? Bir tek biz mi varız ya? Senin ağzına sıçarım ha.
Abi ben bir şey alıp gidiyorum.
İn aşağı. İn aşağı, öldür onu, öldür onu.
Vurun ona, vurun ona.
Abi bunlar keskinlik meskinlik basmış. Bizim ver elmasa gitmem lazım.
Abi biriniz elmasa gitsenize.
Elmaslar var depoda, elmas koydum ben.
Yetmiyor, yetmiyor.
Almış bir elmasları.
Yetmiyor baba.
Yeşil girdi gene, yeşil girdi. Oğlum ne oluyor? Nasıl bir oyun?
Alev topu lazım. Alev topu Berat. Gidiyorum.
Abi gelişemiyoruz.
Ona saldıracağım. Gelişemediğimizi ben de farkındayım.
Ya hep bize geliyorlar, ne yapabiliriz?
Bak şey atacak.
Mavi de geliyor.
TNT atabilir.
Mavi de geliyor.
TNT atabilir. TNT atabilir.
Yo, base'imize girdi o.
Sıkıntı büyük baba. Baba çok sıkıntıdayız. Ne yapacağız?
Salak aşağı düştü. Bu mavi takımdan nefret ediyorum. Gerizekalı hepsi. Abi maviye sen bak, ben yeşile bakıyorum. Enzel.
Şu an durumlar rezalet beyler.
Girdi girdi, mavi girdi içeri, mavi girdi içeri, mavi girdi.
Mavi atladı mı? Yeşil de girdi, yeşil de girdi, yeşil de girdi.
Nerede?
Sinirlerim bozuldu
Kırmızı da
Alev topu almam
ya.
geliyor.
lazım.
Kırmızı da mı girdi?
Ya beni öldürdü ya.
Kırmızı da girdi.
Öldürdü beni. Savunun savunun, geliyorum ya.
Ya.
Elmas gitti ona. Dur dur dur. Nerede?
İn lan aşağı.
Nerede o? Nerede o? Nerede o?
Oğlum ne bu nasıl bir oyun? Neden hepsi bize saldırıyor?
Abi.
Başka yatak mı yok?
Ulan girsenize birbirinize ya.
Ben anlamadım ki. Ya malzemelerimi çalıp gitti şerefsiz köpek.
Kırıyor bizim yatağı birisi.
Kırmasın. Kırıyor kırıyor kırıyor.
Kırmıyor, kıramıyor, kıramıyor, kıramıyor. Tamam, attım onu, attım onu aşağı.
At abi. Ya abi ben gidiyorum ya. Böyle olmaz.
Oğlum bu nasıl bir oyun? Kırmızı gene geliyor. Ben kırmızıya doğru gidiyorum. Ben kırmızıyı tutmaya gidiyorum.
Sen birisi gitsin ya. Bir inzibilip bir şey alın.
Abi tamam, invisibility var. Alacağım, gideceğim.
İnzibilibili mi alıyorsun? Ne alıyorsun Berat? Alman gerekiyor.
Elmasa gitsene Enzel.
Elmas geliyorlar.
Elmasa gideceğim ben. Evet.
Oğlum yeşil geliyor, yeşil geliyor, yeşil.
Yeşil geldi, yeşil geldi, yeşil geldi, yeşil geldi, yeşil geldi.
Nerede?
Base'de tepe.
Aşağı düşürdüm Berat. Aşağı düşürdüm Berat. Vur.
Çok aşağı düşmemiş. Alev topun bir tane vardı gitti ya.
Vuramıyorum.
Gel gel. Gel gel. Kafanı gözünü yerim gel. Aşağı bakıyor.
Tamam sen onu hallet. Şimdi ben şuradan bir şu şey ben
Beyler bir şey içiyor biri.
Bir şey içti, bir şey içti, aşağı geçti.
içiyorum. Ben içtim, ben içtim, ben içtim, ben içtim.
Görünmez olacağım.
Şu
Aşağı gelirse keseriz onu.
şerefsizlere gidiyorum şimdi. Bu şeref yoksunları kırmızılara gidiyorum.
Oğlum git.
Sizi var ya bitireceğim oğlum şu an.
Kesin abi. Bir yatak yok.
Arkadaşlar şu an
Geldi geldi yeşil geldi Enzel.
savunun abi.
Oğlum ya.
Geliyorum geliyorum Enzel. Aşağı atacağım onu.
Kırmızı da geliyor. Kırmızı da geliyor. Neden hepsi bize geliyor?
Savun abi.
Abi öldük öldük ikimiz de öldük. Enzel yatak gitmesin. Enzel koş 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 koş. Direkt vur onu. Direkt vur. Tahta kılıçla vur. Oğlum ne oluyor ya?
Lan çık lan girin ha.
Adam kırmızı.
Abicim öldüm.
Berat öldün mü?
Ya öldüm. Bayağı açtım yataklarını. Su koymuşlar yataklarına. Biz de su koyabiliriz yatağımıza. Su.
Berat nasıl su alacağız? Gözünü seveyim.
Su alıyorum, aldım aldım.
Ortaya gidemiyoruz. Sağa gidemiyoruz. Hiçbir yere gidemiyoruz. Ben gidiyorum direkt ortaya. Beyler böyle olmuyor. Vallahi
Aldım abi, suyu
Bu yolları
olacaklar artık olmuyorum.
koydum.
kapatmamız lazım. Millet birbiriyle savaşsın.
Elmasa mı gitsem? Aa kırmızı geliyor bize. Ben bu kırmızıya gidiyor. Oğlum bu çok kötü oldu bu su. Berat nasıl koydun ya? Bize zararı var. Adamlara zararı yok.
Hayır hayır, zararı yok.
Ortaya gelmedi.
Savunuyor aynı zamanda.
Ben Enzel oradan elmas alalım. Geldim ben de.
Sen al inşallah, ben öldüm.
Ben elmas alacağım. Kaçıyor adam benden.
Saldırıyor muyuz? Saldırıyor muyuz? Saldırıyor muyuz? Mavi gelmiş.
Yiyoruz yiyoruz.
Mavi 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 var. Berat mavi var. Mavi var. Şu an bir şey.
Gördüm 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 maviyi.
Adamı kestim. 2 elmasım var.
Gerizekalı aşağı düştü.
Geliyorum. 3 elmasım oldu ama bu kadar elmas yetmez.
Git lan.
Bize koruma lazım beyler.
Yürü lan. Abi arkadaşlar çok özür dilerim. Sansür yiyor buralar büyük ihtimalle.
Yeşil geldi, yeşil geldi, yeşil geldi.
Şu an inanılmaz sinirliyim. Gerizekalı. İn lan.
Ya oğlum ya. 3 tane elmas getirdim. Bir işe yaramayacak ki bu 3 elmas.
Gerizekalı.
Trap alsam da boşuna.
Abi tuzak muzak bir şeyler al.
Abi tuzak mantıklı değil. Zırh basmam lazım.
Yeşil alev topu atacak bize.
Abi al al al. Kırmalarını engelleyecek tuzağı al.
Yeşil geldi, yeşil geldi. Alev topu atacak. Yeşil geldi, yeşil geldi, yeşil geldi.
Alev topu atacağım. Nerede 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 nerede?
Burada.
Bekle aşağı düşürüyorum onu. Aşağı düşürdüm onu. Vur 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 vur.
Yürü lan.
Vur ona vur ona.
Yürü lan.
Aferin aslanlarım.
Gitti.
Sağdan da kırmızı gelebilir. Dikkat edin.
Bu nasıl bir oyun? Mavi var mı? Maviler bizi bıraktı, gelmiyor.
Birini yatağa da kırılmıyor. Ben anlamadım ki. 10 kilim oldu baba ya. Arkadaşlar 3 elması buraya bırakıyorum.
Abi.
Gidiyorum ben elmas toplamam lazım. Zırh falan basalım kendimize. Direkt ölmeyelim.
Sen sağa git, ben sola gideyim. Aa düşmemiş aşağı.
Tamam ben sağa gidiyorum.
Yeşil aşağı düşmemiş. Yeşil aşağı düşmemiş. Lan. Sudan çıktı arkadaşlar. Sudan çıktı. Yukarıda bizim base'de.
Öldürün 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 onu.
Attım attım aşağı. Attım mı bilmiyorum. Suya yapıştı gene.
Oğlum suyu kapatsak mı, kötü mü oldu lan?
Suyu çok kötü yaptım Berat ya.
Suyu kapatalım, suyu kapatalım.
Su mantığı iyi aslında ama.
Suyu kapat şu an sen.
Ben gidiyorum beyler. Sağdan gidiyorum.
Abi arkada arkada arkada, burada burada Enzel, gördün mü?
Evet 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 evet.
Aşağı düştü.
Oğlum suyu kapatmamız lazım.
Berat dur sudan düştü herhalde. Elmasa gidiyorum.
Suyu kapadım. Su gitti, haberi yok.
Tamam tamam.
Su gitti, haberi yok. Ölecek.
Aha salak. <laughs>
7 elmas aldım.
<laughs> Öldü öldü.
Lan tuzak yine tetiklendi.
Elmas aldım geliyorum. Elmas aldım geliyorum.
Birisi mi girdi içeri?
İnzip alıp gelmiş olabilir. Gizli olabilir. Gizli olabilir şu an.
Tuzağı son anda aldım. Belki ondan olabilir mi? Bir daha basayım tuzak.
Bilmiyorum. Ben geldim. Berat buradaki elmaslar nerede?
Kanka koydum buraya. Bak bir tanesi kaldı.
Ya senin ben ya. O zırh mı alsam keskinlik aldım tamam.
Keskinlik al.
Savunun hemen. Keskini kaldı süper. Keskini kaldı süper.
Keskinlik aldım. Şimdi daha iyi savunursunuz.
Keskinlik iyidir.
Zümrüt'e gidiyorum. Kendimi feda ediyorum beyler. Yapacak bir şey yok. Ölmemeli.
Ben kırmızıya gideceğim de kırmızılar su çekmiş önlerine. Bizim Ne oldu lan?
Güzel güzel, biri gitti.
Sonunda başka bir yatak kırdınız ya.
Biri gitti. Oh be. Oh be.
Maviler gitti nihayet ya. O kadar uğraştılarsa bizimle.
Şerefsizler. Baba elmas toplayın, zırh yapalım.
6 tane zümrüt alıyorum buradan. Bir tane daha zümrüt yeri var galiba. Oradan da alacağım.
Koş gel, koş gel zümrüt al. Ben sağ tarafa gidiyorum, elmas alacağım. Berat.
Yeşil geliyor bu arada size. Yeşil geliyor. Yeşil geliyor, unutmayın.
Ben gittim base'de değilim Berat.
Gelemez. Yeşili dövüyorum.
Kimin yatağı kırıldı?
11 tane zümrüt getiriyorum.
Hop, dövemedim
İnşallah ölmem.
Oo.
yeşili.
8 tane şey aldım.
Dövemedim.
8 tane daha elmas aldım. Ben base'e gidiyorum.
Yeşil geliyor, yeşil geliyor, yeşil geliyor.
Bekle, zırh basacağım, gelsin. Gelsin gelsin. Hatta alev top atabilirim kafasına. Şuradan çıkarken tam yer mi? Çıkarken yedi mi? Düşmedi. Ben zırh aldım bir tane. Biraz daha zırh almamız lazım.
Abi patlıyoruz, patlıyoruz şu anda.
Olmuyor.
Çok fena patlıyoruz. Patır patırız.
Ben de onu patlatıyorum. Aşağı düşmedi ama. Bekleyin, sakin. Beyler zırh verdim bir tane. Koruma bir oldu. Korumayı arttırmamız lazım.
Lan ok atma.
Berat sen sol tarafa gidip elmas çekmedin mi?
Dangalak.
Kırmızı girdi, kırmızı
Lan dangalaklar.
Sağ taraf.
yanına gidiyorum.
Kırmızıya git.
Yatağımız açıldı.
Yatağı kapat. Bak düşürdüm onu. Hazır mısın Berat? Aşağı düştü enayi.
Enzel sen ne yaptın?
<laughs> Ben düşürdüm
Ben iki kişi
Ha helal lan.
aşağıya.
aşağı düşürdüm. İki kişi aşağı düşürdüm.
Aşağı enayi aşağı düşürdüm ya. Ali. Beyler 6 tane daha, 4 tane elmas lazım. Koruma 2'ye geçelim.
Kırmızı yatağı kırdılar, bir yeşil mi kaldı? Yeşili şimdi gidiyorum. Yeşilin içinden geçmeye gidiyorum şimdi. Onu var ya
Hadi
9 kadar.
doğduklarına pişman edeceğim.
yeşil kaldı.
Doğduklarına pişman edeceğim şu anda abi. Sütümü aldım. İnvizimi aldım.
Zıplama aldım ben de.
Tuzak aktif et. Tuzakları şey yap. Tuzakları kurun.
Tuzak alıyorum. Beyler koruma da basacağız ekstra. Bunlar da önemli biliyorsunuz.
Abi burada yol yok yalnız.
Tuzak bir tane daha aldım. Ne olur ne olmaz.
Süpersin. Ben şu kırmızıdan kalanları öldürmeye gidiyorum. Ölümüne saldıracağım kırmızılara. Çünkü yatakları yok.
Şunu atmanız lazım aşağı maviye. Yeşile. Şunu.
Ben aşağı atlayıp geliyorum hemen oraya. Gördüm.
Bende alev topu bir tane var. Şu an tek sorun o.
Yeşili alsanıza, yeşili alın.
Yeşil girdi, yeşil girdi, içeri girecek. Yatağı kırıyor, yatağı uzaktan kırıyor.
Aşağı düşer mi? Düşmedi.
Alevleri söndürün.
Ben adama gidiyorum. Kesebilirim belki. Jump içsem ne yapar?
Alev topu
Ben
Alev topu lazım.
neyden alınıyor?
jump içtim. Tuzak girdi.
Eyvah.
Tamam öldürdük onu, öldürdük onu, öldürdük onu.
Tamam kestim kestim kestim. Beyler ben jumplı jumplı gidiyorum. Elmas almaya gidiyorum sol tarafa, yeşile.
Ben de kırmızı elmas almaya gidiyorum. Elmaslar ne işe yarıyor daha çözemedim. Ama gidiyorum.
Elması al, elmas al, base'e koy.
Sen elmasa gidiyorsun değil mi Sait?
Ben elmasa sol tarafın yeşilin elmasına gidiyorum, alıyorum.
Ben de sağdaki elmasa gittim. Sağdaki elmasa gittim.
Sen base'de kalabilirsin.
8 elmas aldım. 8 elmas aldım, geliyorum.
Tamam dön. Dön. Baba invizi bastı.
Lan birisi var base. Base'de birisi mi var? Yok. Birisi yokmuş. Birisi yokmuş.
Baba base'i bastı baba.
Enzel geldim ben. Enzel
Elmaslar
Girdi.
bir tane daha koy. Koydum.
Girdi baba. Ve kırdım ulan.
Tamam. Kır lan, kır lan.
Ne oldu lan?
Kır lan.
kazanıyor muyuz?
Ne oldu?
Kazanıyor muyuz?
İşte bu kadar be.
Kazanıyor muyuz?
Ne oldu bu kadar? Bu kadarsınız oğlum siz.
Beyler koruma bastım bir
Giriyorum arkasındayım.
Berat'a geliyorlar.
tane daha.
Berat'ı kovalıyorlar.
Arkasındayım bunların.
Berat koruma bas. Of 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 of. Easy win.
Sait bana altın altın at.
Arkandayım oğlum, atacağım seni lan.
Ben de kendime zırh yapayım.
Atacağım lan seni.
Al.
Kırmızı geliyor. Kırmızı geliyor. İntikama geliyor kırmızı.
Gelsin.
At abi, geldi bir tane mavi geldi. Hoppa. Senin böyle içinden geçerler çocuk.
Ben görünmezlik bastım.
Aşağı attım. Kırmızılar birikti aşağı.
Böyle içinden geçerler.
Görünmezlik bastım.
Çok iyisiniz.
Kırmızılar eksildi. Kırmızılar eksildi. Yeşil geldi.
Abi bir tane kırmızı kaldı.
Görünmezlik hız bastım.
Son yeşili de ben aldım. Tek
Koş
Yürü yürü yürü
kırmızı.
koş koş koş.
yürü.
Koşun aslanlar koşun.
Oğlum bizle uğraşmanın sonu budur be. Erken sevinmeyelim gençler, bir şey alalım.
Ya aşağı düştüm ya.
Tuzak muzak var değil mi her şeyimiz? Dikkat et.
Ben bilmiyorum.
Vardı aşağı düştüm.
Ben de kalkansız gidiyorum. Zümrütler alıp geliyorum şimdi.
Lan o kadar malzemeyle aşağı düştüm ya. Ağlanacak halim.
Bir şey olmaz, önemi yok. Şu an bir kişi kaldı. Sıkıntı etme. Kalkan tuzakları kurun.
Abi tuzakları kur, ben bir tane yay alıyorum kendime. Önemli yay.
Elmas kılıcım oldu.
Kırmızının yerini tespit ettim. Kırmızı yeşilden bize gelecek.
Berat elmas kılıç al.
Yeşil tarafında. Son kalan oyuncu yeşillerin olduğu yerde.
Bir tane attım.
Yeşillerin olduğu yerde mi? Elmas kılıç mı alayım? Elmas kılıç 2 mi?
Evet, son kalan oyuncu yeşillerin base'de şu an. Son kalan oyuncu. Loot yapıyor.
Elmas 3 zümrütmüş oğlum. Niye bana 2 verdin?
İki verdim Enzel getiriyor diye.
Ben zümrüt getiriyorum. Son kalan oyuncu yeşil ve bize geliyor. Bize geliyor. Kırmızı intikama geliyor.
Gelsin gelsin.
Son kalan kırmızı. Yeşilden geliyor. Elmas yerinde şu an yeşilin. Çok yakın bize. Sağ tarafınız, sol tarafınıza bakın.
Görünmezlik içtim, ben çıkacağım şimdi oraya. Hazır mısın?
O da orada bakıyor, izliyor bizi. Ok atıyor, ok atıyor. Dur sakin ol. Bakma oraya.
Savunmaları kurun.
Şöyle. Ok yedi mi? Hadi be, çok yakında. Şöyle yapalım.
Zümrütlerle ne yapılır bilmiyorum.
Ben görünmez gidiyorum, görünmez gidiyorum.
Git abi, ben ok dikkatini dağıtıyorum onun.
Görünmez gittim, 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 kesiyorum, kesiyorum, kestim, kestim, kestim be.
Dikkatini dağıtıyorum Sait. Dikkatini dağıtıyorum. Hadi vur oğlum. Vur Sait. Vur Sait. İşte bu. İşte bu.
Bu kadar be.
Kazandık.
Bizimle uğraşırsanız böyle olur oğlum.
Bu kadar be.
Budur.
13 kill, 13 kill aldım lan Berat, 13 kill lan.
Oğlum 7 kill benim de.
5 kilim var. 5 kilim var.
7 kill benim de, 25 kill.
Oğlum ne yaptık lan?
Takımca 25 kill. Abi sadece bize daldılar.
Süper be.
Abi oyunun başına yaptığımız savunma hiçbir yerde yok. Mükemmel savunma.
Böyle bir şey yemin ederim yoktu abi, ikinci maça hiç girmeyelim.
Miko, Miko bir maç.
Çok iyiydi lan bu. Bir şey değil mi?
Like atarsan çok heyecanlı.
Şu ana bugüne kadar çektiğimiz en iyi Bed Wars videosu buydu arkadaşlar. Net olarak buydu. Ben böyle bir defans, böyle bir saldırı, en sonda comeback görmedim yani. 3 takım da bize daldı abi.
Nefes kesti.
Kimse kimse. Çok iyiydi lan.
Abi neden harbiden 3 takım bize daldı ki oyunun başında?
Evet.
Bunlar arkadaş mıydı? Ben anlayamadım.
Bak iyi savunma yaptık, iyi de saldırı yaptık.
Plan mı kurdular?
Aldık beyler, çok iyi maçtı.
Arkadaşlar video bu şekildeydi. Kesinlikle Bed Wars'un devamı için like atmayı unutmayın ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu tarafa bir video koyuyorum. Ekiple çektiğimiz başka bir kaos modu çok eğlenceliydi. Buradan kanala abone olabilirsiniz. Enzel'le Sait'in kanalına da gidin. Orada da videolar var falan. Ayrıca her gün yayınmayın izleyici atacağım size. Çok çok beynim yandı sondaki maçtan sonra. Yorumlara yazarım ben gereken şeyi. Sizi seviyorum. Görüşürüz.